Hiç ummadığım anda geliyormuş mutluluk. Zamanından önce ağlasam, dövünsem, isyan etsem de boşunaymış. Baba, sesini hiç duymadığım, yüzünü hiç görmediğim canım babam. Yıllardır yazıyorum sana. Yıllardır bir tek sana ağlıyorum. Ama biliyor musun? Şimdi senden başka birisi daha var artık ağladığımı bilen. Gözyaşlarımı silecek birini tanıyorum ben artık baba. Canım babam. Yanımda olmasan da beni bir yerlerden izlediğini hissettim hep. Baba, biliyor musun? Kızın artık mutlu. Çok mutlu. Kızın artık ağlamayacak. Canım babam, rahat uyu. Huzur içinde uyu artık.
Hikayemiz yarım kalmış bir an gibi, kayıp gitmiş hayaller elimizden. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensiz. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensizliğe.
Aşkımız açamamış bir gül gibi, içimi sızlatır, kaderi utandırır. Hikayemiz yarım kalmış bir an gibi, kayıp gitmiş hayaller elimizden. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensizliğe.
Sen bunu çoktan hak ettin. Katil.
Eylül. Ne yapıyorsun?
Ya Eylül. Gözünün önünde ailesini öldürdüğün çocuk. O çocuk büyüdü Osman. O çocuk senin canını almaya geldi.
Yapma! Hayır! Yapma! Hayır yapma!
Yıllarca bu anı bekledim. Yapma! Benim ailemi öldürdün. Şimdi sıra sende Osman.
Eylül yapma!
Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende.
Konuşmayacak mıyız?
Yo, konuşuruz. Ne yaptın dün?
Ne yaptın dün? Hiç.
Hiç.
Sen söyle.
Şey işte. Dün şeyden sonra eve döndüm, uyudum.
Neyden sonra?
Şeyden sonra işte.
Neyden?
Ya ama Kemal, sen mahsus yapıyorsun.
Dün ben seni öptükten sonra eve gidip uyudun yani. Ben uyuyamadım. Hep seni düşündüm.
Kader. Neye bakıyorsun kızım sen öyle?
Oğlum, Berat, hayırdır bu saatte? Ha?
Kemal nerede?
Oğlum, rengin kaçmış senin. Bir şey mi oldu sana? Söylesene.
Anne bir şey yok. Kemal nerede?
Oğlum mahalleye gitti. Senin yanına geldiğini zannettim. Oğlum yoksa bir şey mi oldu? Oğlum! Ay Allah'ım, anlamıyorum. Ne oluyor ikinize? Of.
Günaydın Osman Bey.
Günaydın.
Ben koyarım kızım.
Olur mu öyle şey Zühre anne, sen otur, ben koyarım.
Niye boş bu masa? Misafir de var üstelik. Sofra adabını öğretemedim size. Cüneyt nerede?
Gece gelmedi. Arkadaşlarına takıldı herhalde. Mehmet Kemal de erkenden çıktı.
Bırak şimdi Mehmet Kemal'i. Bir süre gözüm görmesin serseriyi.
Arayıp haber vermedi mi Cüneyt?
Telefonumun sesi kısıktı, belki duymamışımdır.
Günaydın.
Günaydın kızım, gel otur.
Günaydın. Nasıl, rahat uyuyabildin mi Eylül?
Oo, hem de çok. Sanki kendi evimde gibi rahat ettim. Harika rüyalar gördüm.
Aman ne güzel. İlk kaldığın evde gördüğün rüya çıkar derler.
Ah öyle mi? Hadi hayırlısı.
İnşallah. Hayır olsun bakalım.
Cüneyt kalkmadı galiba.
Cüneyt erkenden çıktı. Ben bir Nazire'ye bakayım da böreklerin altını soğutmadan getirsin.
15 gün sonra nikah masasında yanımda olacak mısın, olmayacak mısın? Kararını bekliyorum. 15 gün sonra görüşürüz.
Allah'ım ne yapacağım ben? Ne olur bana bir yol göster. Ne olur.
Feride, Cüneyt'in nerede olduğunu biliyor musun? Hani dün akşam beraberdiniz ya. Ne oldu? Neyin var?
Zühre anne. Cüneyt. Cüneyt benim yüzümden gelmedi eve. Ya Zühre anne. <laughs> Ne olur bana bir yol göster.
Tamam, ağlama.
Ne olmuş burada ya?
Zühre de gelemedi.
Affedersiniz. Efendim?
Seninki şirkette sızmış leş gibi.
Eve dönmemiş yani.
Aynen öyle. Fena dağıtmış. Bir an önce gel de ilgilen şununla.
Tamam, geliyorum. Affedersiniz, benim acilen şirkete geçmem gerekiyor.
Mühim bir haber mi?
Şu Skada projesi için birkaç belge istemiştim. Onlar gelmiş, bir an önce göz atsam iyi olur.
Çalışkanlığını beğeniyorum. Aferin.
Teşekkür ederim. Bu arada konukseverliğiniz için de minnettarım size.
Lafı bile olmaz. Her zaman bekleriz. Ha, bu arada güvenlik şirketiyle konuşuldu. Bugün evine alarm takılıyor. Huzur içinde oturabilirsin.
Çok naziksiniz Osman Bey. Ben Zühre Hanımlara da veda edeyim, olur mu?
Elbette.
Cüneyt senden 15 güne kadar cevap bekliyor.
Zühre anne, ne yapacağım ben?
Ay, ne bileyim. Evet desen Osman Bey ortalığı ayağa kaldıracak. Hayır desen Cüneyt. Aman. Vallahi şaştım kaldım ben.
Affedersiniz, girebilir miyim?
Aa, tabii kızım, buyurun.
Şirkete gitmeden bir teşekkür etmek istedim.
Aa, ne demek, her zaman bekleriz.
Sağ olun. Feride, sen iyi misin?
Hı? İyiyim.
Gözlerim pek öyle demiyor ama inanayım bari.
Ay yok canım, alerjisi var ya, renkli olduğu için gözleri böyle oluyor. Ben sizi geçireyim kapıya kadar.
Lütfen zahmet etmeyin, ben çıkarım.
Olur mu canım?
Peki, görüşürüz.
Reçelden de alsana. Bak annemin çilek reçeli meşhurdur.
Alırım.
Ben ekmek getireyim biraz.
Hepsini ben yedim tabii. Siz ekmeğin yerini söyleyin, ben getiririm.
Olur mu öyle şey? Ben getiririm, sen otur.
Kusura bakmayın. Böyle sabah sabah habersiz geldim.
Ne demek oğlum, olur mu öyle şey?
Hakikaten sen niye geldin bu saatte? Yok, yanlış anlama. Yani bu saatte hiç gelmezdin de ben ondan sordum. Yoksa biz mutlu oluyoruz canım seni görünce. Özellikle de abla.
<clears throat> Kadercim, yani benim bilgisayarda yapamadığım bir şey vardı. Kemal ondan geldi. Hem sen kendi işine baksana. Hatta kahvaltın bittiyse.
Hatta kahvaltın bittiyse git test çöz. Bu ablamın en ünlü lafı.
Ben sana çay koyayım.
Yok. Normalde bu kadar çay içmem sabahları.
Kahve yapayım istersen.
Teşekkür ederim. Hatta yedi kaçtı demezseniz ben kalkayım artık.
Estağfurullah oğlum.
Teşekkürler her şey için.
Ben de seni geçireyim o zaman.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun. Yine gel oldu mu?
İnşallah. Görüşürüz Kader. Testler önemlidir. Testlere devam.
Ay bunlar bir de iki oldular ya.
Kader, sen nereye?
Hiç gitmek istemiyorum. Ama gitmem lazım değil mi? Tamam o zaman.
Ben de beklerim o zaman.
Şimdiden özledim ben seni.
Ben de seni çok özledim. Sen bizi mi izledin? Kader! Kader!
Başım.
Günaydın. Hadi iç şunu bir an önce kendine gel. Toparlan. Osman Bey birazdan burada olur.
Şimdi de iyilik meleği mi oldun?
İyi bir arkadaş diyelim.
Başım zonkluyor.
Hadi iç şunu. Havluyla tıraş seti de getirdim. Banyoda. Cüneyt. Ne bakıyorsun öyle, kalksana.
Bu kravattan emin değilim ama bugünlük idare eder bence.
Anlaşıldı. Senden kurtuluş yok.
Maviş maviş gözlerine kara kara perdeler inmiş. Ne oldu? Cüneyt'i mi düşünüyorsun? Ha?
Aşk. Niye bu kadar zor abla?
Kıymeti bilinsin diye kuzum. Ha? Yoksa herkes 20 kere aşık olurdu. Feride, her kalpte bir tane taht var. O taht sahibini bekler. Sahibi gelmedikçe de sancısını çektirir durur. Daha ufaksın. Öğreneceksin.
Nazire abla. Ben bütün gece düşündüm. Artık devam edemeyeceğim. Cüneyt'e hayır diyeceğim.
Yapma mavi boncuğum. Cüneyt'i hepten kaybedersin ha. Düşün ha, biraz daha düşün.
Düşünce ne değişecek abla? Osman amca yarın beni daha mı çok sevecek? Ben yarın yine aynı Feride'yim. Cüneyt'e yakıştıramadığı, layık göremediği Feride.
Feride, zalimin gözü kapalı. Kalbi de nasır tutmuş. Ha? Senin o yüreğindeki sevgiyi göremiyor zalim gözleri. Göremiyor.
Bak, çıkış yok işte. Her gün biraz daha kayboluyorum o sokaklarda. Yoruldum abla.
Aa, yoruldum demek yok. Aşk öyle kolay bulunmuyor. 10 kere soracaksın. Olmadı 10.000 kere soracaksın kalbine. Feride, bunu borçlusun. Hem kendine hem sevdiğine.
Ama
Aması yok. Vaktim var daha mavi boncuğum. Düşün. Düşün ki ne sen üzülesin ne de tahtın sahibi. Ha?
Dün gece fena dağıtmışım. Kusura bakma. Seni de sabah sabah yordum benim için.
Arkadaşlar ne içindir?
Sormayacak mısın?
Neyi?
Neden böyle olduğunu?
Sen istediğin zaman anlatırsın nasılsa. Ben sadece güne yüksek başlamanı istedim.
Eylül. Sen iyi bir dostsun.
Kemal! Vay kardeşim.
E alsana.
Hı? Ha, alacağım. Görmemişim ben onu.
Ha, görmezsin tabii. Senden başka, senden başka.
Kader, sulluk yapma.
Ya abla anlatsana hadi.
Ya niye anlatacağım ki?
Bahçede canım. Kemal'le olanları.
Kader vallahi sana gün doğdu yani.
Mimar Kemal aşkını itiraf etti mi? Ha? Seni seviyorum Bahar. Biricik aşkım. Baharım.
Kader! Aa, çok komik Kader. Seni bir yakalarsam.
Kızım ne oluyor?
Anneciğim yok bir şey.
Ya anne ben öyle kendi kendime şarkı söylüyorum. Ablama bir haller oluyor.
Anneciğim şu deli kızını alır mısın başımdan?
Anlatmazsan susmam. Senden başka, senden başka, senden başka.
Kızım anlat da sussun bari.
İyi tamam anlatacağım. Ama önce bulaşıkları bitireyim ben.
Onları ben hallederim ablacığım. Hadi sen geç bakayım şöyle.
Ya tamam. Kader
Kızım bir yerinize bir şey olacak.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ee? Yeter.
Yakıştı mı lan sana? Yakıştı mı?
Ne diyorsun oğlum? Ne yakıştı mı?
Bahar'ı diyorum lan. Bahar'ı diyorum.
İyi misin kuzen?
İyiyim. Ne oldu?
Eylül söyledi de şirkette sabahlamışsın.
Dün gece fena kaçırmışım.
İyi de burada kalmak ne oluyor kuzen? Arasaydın gelir alırdım.
Beynim zonkluyor. Üzerime gelme Tunç.
Tamam. Hadi başından anlat bakalım ne oldu? Yoksa dayıma Feride ile olan ilişkinizden mi bahsettin?
Daha o aşamaya gelemedik bile.
Hangi aşamadayız?
Dün Feride ile yemeğe gittik. Olmuyor Tunç. Ne yapsam benimle aynı heyecanı paylaşmıyor. Ben adım attıkça o kaçıyor.
Ne yaptın ki?
Dün düğün davetiyemizi koydum önüne. 2 hafta sonra evleniyoruz, var mısın dedim. Cevap bile vermedi. Sanki onu tutan bir şey var. Benden bir şey saklıyor.
Ne olabilir ki?
Allah kahretsin. Bilmiyorum.